Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber eve gidiyoruz. Tam bulmacalar oynuyoruz. Şimdi bunu oldu. Arkadaşlar.
Nə oyunudur?
Tapmaca.
Bir də çıx baxım, mən də yazım.
Ne
Nə qəşəng oyundur.
Hı.
Es.
Arkadaşlar bunu da benim bacım. Google Play'dan. Hardan çıxacaq?
Google.
Yükləmsə. Yardım et. Düşünsene bunu ne görürsən ben? Budur da ne? Evet, videonu durduruyorum. Ondan sonra başlayalım. Oldu. Böyle kaçalım. Kaçın.
Abi var ya təmiz.
Ne var? Arkadaşlar.
Bax, bax, bax.
Arkadaşlar ben kötü oynuyorum. Ben çekmiyorum. Şimdi ben evimde değilim. Bacım geliyor. Bakıyorum. kırk beş. yirmi beş. Niye sesli ya bunda? Puh senin evinde. Havayı boş boşuna şey yaptım. Bunu koyalım buraya, koyalım. Bulutları çektik. Bura, bura, böyle böyle oldu. Oldu. Bunu da biliyorum. Aa, kartı buldum. Bize biz gösterdi. Ama bunu bilmem.
Alageddən su alacağım. Alageddən su alacağım. Alageddən su alacağım.
Bilirim ben. Bu çok kolaydı. Hmm, da. Bunu, bunu bilmiyorum ki nereye koyacağım. Arkadaşlar bir dakika. Nasıl gideceğiz ya buna? Evet, ilerledim. Yeniden başlayacağım.
Ben de birden diyorum ki bu aynı. Benim yaşımda sekiz. Arkadaşlar bir tanesini kıracağım. Benim telefonum sizin gibi telefon değil. Çok güzel bir telefon. Videoyu tapmacalı izleyeceğim. Gelin bulabilecek miyiz arkadaşlar? Bu ne artık? İnternet kesimi bağlamasın. Ay, bakalım. Tamam.
Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dikkat beynin el feneridir. Bir noktaya yoğunlaşmanın anahtarıdır. Yaptığın işte başarılı olmanın en büyük sırlarından biridir dikkatli olmak. Peki sen ne kadar dikkatlisin? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hazırsanız başlıyoruz. İşte zekanızı ve dikkatinizi test edecek bulmacalar. İlk soru. Bir çiftçinin on yedi keçisi vardı. Sürüde salgın hastalık oldu. Keçilerden dokuzu ağır hastalandı. Diğerleri öldü. Şu anda çiftçinin kaç keçisi var? on saniyeniz var. Doğru cevap dokuz olacak. dokuz keçi ağır hasta ve sekiz keçi ölmüştür. Bu resimde kırmızı oka doğru giden numaralı bir çizgi var. on saniyede bulabilecek misiniz? Diğerlerinden kolay bu sorunun doğru cevabı üç. Bu resme baktığında kaç tane insan figürü görüyorsun? on saniyeniz başlamıştır. Doğru cevap iki. Birincisi balık tutmaya çalışan bir balıkçı, ikincisi de taşlardan oluşan bir kadın figürü. Bu ilginç resimde oldukça başarılı bir şekilde insanlar gizlenmiş. Kimi bir bütün olarak, kimi de sadece silüet olarak görülüyor. Dikkatlice bakarsanız resimde kaç kişi olduğunu bulabilirsiniz. on saniye başladı. Sorunun cevabı dokuz. Bu fotoğrafta kamufle olmuş bir keskin nişancı var. Bakalım on saniyede bulabilecek misiniz? Dikkatli bakınca silahın namlusunun yuvarlaklığı gözüktüğünü görebilirsiniz. Adamın biri dikdörtgen biçiminde ve her cephesi güneye bakan bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur? Hızlı düşün. on saniyen var.
Doğru cevap beyaz olacak. Her cephesi güneye bakan ev Kuzey Kutbu'ndadır. İşlemleri on saniye içinde yap. bin al, kırk ekle. bin daha ekle. otuz ekle. bin daha. Artı yirmi. Artı bin ve artı on. Cevap beş bin ise yanlış cevapladınız. Doğru cevap dört bin yüz. Emin olmak için hesap makinesini kullanabilirsiniz. Aylin'in babasının beş kızı var. Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi, dördüncüsü Çoço. Beşincisinin adı ne? İyi düşünün. on saniyeniz başladı. Eğer cevabınız Çüçü ise yanlış. Doğru cevap Aylin olacak. Bir koşuda sonuncuyu sollarsan hangi sıralamaya çıkarsın? Mantığınızı konuşturun. on saniyeniz başladı. Sondan ikinci dediysen yine yanıldın. Biraz düşünün arkadaşlar. Sonuncuyu nasıl sollarsınız? Sen onun arkasındaysan o sonuncu olamaz değil mi? Cevabı mümkün değil. Son sorumuza geldik. Resimde E harflerinin arasına saklanmış bir F harfi var. on saniyede bulabilecek misiniz? on saniye içinde bulanları tebrik ediyoruz. Videonun sonuna geldik. on sorunun kaçına doğru cevap verdiğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yarın başka bir video ile görüşmek üzere.